İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Kim geldi? Merhabalar, hoş geldiniz. Bak abi gördün mü? He? Bak sana kutu getirmişler. Al kutuyu. Al kutuyu. Al bakalım ne var içinde. Bakarız içeride. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere efendim.
Yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun. PUBG Mobile ailesine de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oo, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Merhaba, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cumhuriyetimizin daha aydınlık yarınlara ulaşması dileğiyle 100. yılımız kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere hediye ettiği
Cumhuriyetimizin 100. yılına özel
PUBG Mobile'den bizlere böyle bir hediye gelmiş.
Cumhuriyet'in 100. yılında PUBG Mobile'e bu
anlamlı hediyesi için
çok teşekkür ederim.
Yaşasın Cumhuriyet diyorum.
Yaşasın Cumhuriyet.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ile birlikte
tüm gazilerimizi ve şehitlerimizi sevgi ve rahmetle anıyoruz.
İyi ki varsın Cumhuriyet.
İyi ki varsın Cumhuriyet.
İyi ki Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın